Merhaba. Merhaba. Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Beni tanıyor musunuz? Ben kimim bakayım? Evet, evet, evet. Ben kurbağayım. Ama, ama benim bir tane ismim var. Benim ismimi bilen var mı? Hayır. Benim ismim Kermit. Neymiş? Ne? Biri bana kiremit dedi. Kiremit değil benim adım. Kermit. Kim kiremit dedi bana? Bak bir daha söylüyorum. Benim adım Kermit. Neymiş? Bak yine kiremit dedi bana. Benim adım Kiremit değil. Söylüyorum. Benim adım Kiremit. Allah! Sizin yüzünüzden kendime kiremit dedim. Söylüyorum. Benim adım Kekik. Allah! Benim adım Keklik. Allah! Sizin yüzünüzden adımı unuttum. Heh, buldum. Benim adım Kermit. Çocuklar ben bugün okula giderken... Evet, okula giderken parkta bir tane çocuk gördüm. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Ağlıyordu. Peki neden ağladığını biliyor musunuz? E, o arkadaş yürüyemiyor diye arkadaşları onunla dalga geçiyormuş. Siz arkadaşlarınızla böyle dalga geçmiyorsunuz değil mi? Dalga, ge- dalga geçmek kötü bir şey, öyle değil mi? Peki ben ne yaptım biliyor musunuz? Yanına oturdum, onunla oyunlar oynadım ve şarkılar söyledim. Güzel yapmış mıyım? Peki aynı şarkıyı söylesek siz de bana eşlik eder misiniz? O zaman birlikte bir kere şarkı söyleyelim, olur mu? Hadi o zaman hep birlikte başlıyoruz. Tamam mı?
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak.
Merhaba. Merhaba. Çocuklar merhaba. Benim adım Edi. Neymiş? Evet, benim bir tane arkadaşım var. Onun da adı Büdü. Neymiş? Ha, çocuklar, Büdü buraya gelecekti. Birlikte oyun oynayacaktık. Büdü'yü gördünüz mü? Büdü buraya gelmedi mi? Ama Büdü bana geleceğim dedi. Çünkü Büdü bana asla yalan söylemez. Zaten yalan iyi bir şey değil. Öyle değil mi? Peki hep birlikte Büdü diye bağıralım. Bir, iki, üç. Büdü! Büdü!
Efendim Edi, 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 Edi neredesin?
Büdü! Büdü!
Edi, Edi neredesin?
Büdü!
Edi, Edi buraya gel. Edi, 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 Edi gel buraya.
Büdü! Büdü! Büdü!
Edi, yakaladım seni.
Ha, ha, hoş geldin Büdü, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
E ben biraz iyi değilim.
Neden?
E biraz üzgünüm.
Neden, ne oldu ki?
E benim bir tane kardeşim oldu.
Ne? Ya insan kardeşi oldu diye üzülmez ki. Daha çok sevinir. Öyle değil mi çocuklar?
Ama ben şey düşündüm. Acaba ailem bana mama almaz, kardeşimi alır, beni sevmez, kardeşimi sever diye düşündüm.
Ya olur mu öyle şey?
Olmaz mı?
E olmaz tabii. Ailen seni de çok sever, kardeşini de çok sever. Öyle değil mi çocuklar?
Peki, peki ikimize yetecek kadar sevgisi var mıdır?
E bak sana ne göstereceğim şimdi. Burada ne görüyorsun?
Ah, küçük bir tane kalp.
Evet, diyelim ki bu ailemizin bize olan sevgisi.
Evet, peki kardeşimize olan sevgisi?
Şimdi ne görüyorsun?
Vay, daha büyük bir kalp.
Evet, peki şimdi ne görüyorsun? İyi bak bakalım.
Wow, kocaman bir kalp.
Yani Edi, ailemiz, kardeşimiz olsa da olmasa da kalbi o kadar büyüktür ki hepimize yetecek kadar sevgisi vardır. Öyle değil mi çocuklar?
Gerçekten mi?
Evet, anneler, babalar asla çocukları ayırmaz. Hem sana, hem kardeşine, hem de arkadaşlarına yetecek kadar kocaman kalpleri vardır. Onlar hepimizi çok sever. Öyle değil mi çocuklar?
He, o zaman çok sevindim. Eğer o zaman öyleyse ben onu kıskanmayayım.
Edi!
Efendim?
Ya kıskanmak çok kötü bir şey.
Gerçekten mi? Çocuklar doğru mu söylüyor?
E gerçekten tabii kıskanmak kötü bir şeydir, sakın. Aksine kardeşin olduğu zaman onunla sen oynayacaksın, oyuncaklarını paylaşacaksın.
Ah, ben oyuncakları paylaşamam ki.
Neden?
E ben onları kullanmıyorum diye çöpe attım.
Edi, eğer kullanmıyorsan bile ihtiyacı olan birine verebilirsin.
Ha, bu benim aklıma hiç gelmedi.
E yani Edi, eğer kullanmadığın eşyalar varsa onları biriktirip ihtiyacı olmayan birilerine verebiliriz. Öyle değil mi çocuklar?
E tamam, bundan sonra öyle yapacağım. Ben bilmediğim için çöpe atmıştım ama bundan sonra atmayacağım. Ama sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Ben evimin önünde bir tane kedi var. O geldiği zaman ona mama veriyorum ve önüne su koyuyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Çocuklar, Edi'yi bir alkışlayalım mı? Peki sen hayvanlardan korkmuyor musun?
Ya birazcık korkuyorum ama yine de onları besliyorum.
Edi, sen hayvanlara, kediye, köpeğe zarar vermediğin sürece hayvanlar bize zarar vermez. Öyle değil mi çocuklar?
E ben, ben onlara asla zarar vermem. Ben onları çok seviyorum. Bu arada bir gün, geçen gün seni parkta beklerken yanıma bir tane abi geldi. Bana bir tane şeker verdi.
Aldın mı?
Evet, neden ki?
Olmaz Edi.
Neden olmaz?
Tanımadığın insanlardan bir şey almamalısın.
Neden ki?
Olmaz. Tanımadığımız insanlardan bir şey alabilir miyiz çocuklar?
Ama, ama bana çikolata da verdi.
Olmaz. Ne verirse versin tanımadığın insanlardan asla bir şey almamalısın.
Eh, bir de bana dedi ki gel dedi seni bakkala götüreyim, ne istiyorsan alalım dedi.
Gittin mi?
Yo, seni bekliyordum.
Sakın Edi, tanımadığın insanlardan ne bir şey alacaksın, ne onlarla bir yere gideceksin.
E peki, peki beni zorla götürmeye çalışırsa?
Kimse seni zorla bir yere götüremez.
Ya diyelim götürmeye çalıştı.
E o zaman da imdat diye bağıracaksın.
İmdat!
Böyle kimse duymaz, daha yüksek.
İmdat!
Ya böyle de duymaz. Bak şimdi çocuklar nasıl bağırıyor.
Eyvah! Kulaklarım sağır oldu.
Ya bak gördün mü? Böyle bağırırsan hemen sana yardıma gelirler.
Tamam, hadi o zaman. Şimdi biraz oyun oynayalım.
Ben oyun oynamayacağım. Eve gidip biraz resim yapacağım.
Ama ben oyun oynamak istiyorum.
Edi, ben eve gidip resim yapmak istiyorum.
Oyun oynayalım.
Edi, sen bana vurdun ve bağırdın.
Çocuklar, ben yanlış bir şey mi yaptım? Edi'ye vurmamam, ona bağırmamam gerekiyordu, öyle değil mi? Peki onu e, kalbini nasıl tekrar kazanabilirim? Ne yaparsam onu ikna ederim? Ah, özür dilersen beni affeder mi? O zaman hadi Büdü'yü çağırın da gelsin.
Evet, çocuklar siz çağırdınız diye geldim. Yoksa Edi'ye küstüm ben. Edi beni mi arıyor? Evet, ne yapacakmış beni? Ah, Edi hatasını anladı mı? Peki, özür dilerse onu affedeyim mi? O zaman çağırın da gelsin hadi.
Büdü, Büdü, Büdü.
Efendim Edi.
Ha, ben sana bir şey söyleyeceğim ama biraz utanıyorum.
Ya neden utanıyorsun söyle.
E ben senden özür dilemek istiyorum ama utanıyorum.
Edi, özür dilemek utanılacak bir şey değildir. Büyüklüktür, erdemliktir, güzel bir şeydir. Öyle değil mi çocuklar?
Tamam, o zaman ben senden özür dilerim.
Affedeyim mi? Hadi gel bakalım, affettim seni. Gel bir sarılalım. Bu arada çocuklara sor bakalım bizi sevmişler mi?
Bizi sevdiniz mi?
Beğendiniz mi? Eğlendiniz mi?
O zaman daha büyük bir eğlenceye geçelim mi?
O zaman biz alkışlarınızla gidiyoruz. Edi Büdü'ye kocaman bir alkış.